Yani aslında oyunun içerisinde etkili olan çok fazla şey var. Aktör oldu e, bu maçın dengesini değiştiren. Yani başlangıç itibariyle Beşiktaş'ın güçlü oyununu bekliyorduk. Evet, Beşiktaş oyuna güçlü başladı. Oyuna hakim başladı. Bir on beşinci yirminci dakikadan sonra e, biraz daha Trabzonspor'un çıkmaya başladığı bir oyunu görmeye başladık. Trabzonspor çıkarken e, öncelikli olarak Berat'ın muhteşem e, o bölgedeki maestro oyununu izledik. Oradan oyunu bu kadar sakin, bu kadar güvenli kuran hakikaten bir usta gibi. E, özellikle sekiz numara pozisyonunda böyle bir oyuncuya Trabzon'un sahip olmuş olması müthiş bir zenginlik. Yani çok önemli performanslarını izleyeceğiz ve çok ciddi derecede katkıları olacak. Özellikle ön taraftaki oyuncuların, Nwakaeme'nin, Ekuban'ın ve Caner'in performanslarında çok daha yükseleceğini göreceğiz. Bakasetas da geldikten sonra orada bunları oynatacak iki tane usta ayak oldu ve çok fark yaratacaklarını düşünüyorum. Daha sonrasında işin içerisine Ekuban girdi. Nwakaeme girdi. Nwakaeme ile başka bir oyun e, izlemeye başladık. Yani o bölgeden daha çok oynayan, e, çok fazla e, birebir de e, Rosier'i zor, zorlamaya başlayan bir oyun oldu. Ve sonrasında karşılıklı goller. Yani oyunun içerisinde aslında baktığımız zaman e, gidiş gelişler var. Fakat e, ben genel olarak e, Beşiktaş'ın oyunun genelinde nasıl olsa hakim oluruz ve oyuna devam ederiz. Golü de bulduk. Pozisyon, oyun da bizde. Pozisyonlara da devam ediyoruz noktasındaki algısının Beşiktaş'ı biraz tuzağa düşürdüğünü düşünüyorum bu maç itibariyle. Yani aslında belki Sergen Hoca da bu algıyla devam etti oyunun içerisinde kenardan. Belki daha önceden mesela bugünün içerisinde en önemli şey e, e, Atiba. Mesela oyunun içerisinde çok olmayan bir Atiba'yı gördük. Çok fazla ısrar etti Atiba'da. Yani çok daha önce değişiklik yapabilirdi. O bölgede biraz daha belki topa sahip olabilecek bir Ljajic'i veya bir Oğuzhan'ı daha önceden oyun içerisine sokabilirdi. Baktığımızda e, Abubakar'ın dışında oyun etkinliğinde e, Ghezzal da var ama e, oyun çabuk gidiş gelişlere başladı. İki, iki takım da alanları çok fazla açtı. Birbirlerinin oynamalarına müsaade ettiler özellikle orta alanda belli bölümlerde. O bölge, o bölgede mesela N'Koudou gibi bir oyuncuyu daha önce oyun içerisine sokabilirdi. Yani aslında Beşiktaş da kendi içerisinde bu alternatifleri yaratabilirdi. Fakat yani bir sıfırdan geriye gelmek çok önemli bir şey. Nwakaeme'nin e, maça damga vurduğunu söyleyebiliriz. Tabii Uğurcan maçı aldı.
Tuttu.
Yani tuttu. Yani
Ve sonra da üç puanın e, takımına yazılması için de üç tane iki
kalmasını iki de iki, iki yerde
Mimarıydı yani.
birken muazzam kurtarışlar yaptı.
iki yerde müthiş şeyi var. Şimdi bir kere bir sıfırdayken Beşiktaş bir sıfır öndeyken ikinci golü yemiş olsaydı Trabzonspor maç kopardı.
Evet.
Yani e, farklı bir noktaya giderdi. Orada Trabzonspor oyunda tuttu. Sonrasında iki birden sonra da yine Beşiktaş'ın çok ciddi bir baskısı var. O anda da e, inanılmaz kurtarışları var. O açıdan gerçekten çok e, farklı bir e, kaleci ve yani umut ediyoruz Avrupa'da çok daha iyi yerlerde Trabzon'un başarısına katkı sağlar ama yani Türkiye'nin de böyle bir yeteneği Avrupa'ya çok önemli kulüplere gönderebileceğini de düşünüyorum.